Gol Var sunar.
Herkese merhaba sevgili Galatasaraylılar ve sevgili Haber bin dokuz yüz beşin çok değerli izleyicileri. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Evet, gündemi konuşacağız. Yine önemli konular var. üç gündür video atmıyorum. Yayın da yapmıyorum. Çok önemli gelişmeler yoktu. Bugün önemli bazı gelişmeler var. Yine şöyle bir derleme videosu ve doğruları konuşan, medyaya, medyadaki algı operasyonlarını çürüten bir video olacak arkadaşlar. Lütfen izlerken beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Her beğeni, her abonelik bizim için çok değerli ve ücretsizdir arkadaşlar bu arada beğenmek ve abone olmak. Yorumlar kısmına fikirlerinizi bekliyorum. Şimdi sevgili arkadaşlar ve sevgili dostlar, bugün Ziraat Türkiye Kupası çeyrek final kura çekimi vardı ve eşleşmeler belli oldu. Galatasaray'ın rakibi Fenerbahçe oldu. Zaten ya Trabzon olacaktı ya Beşiktaş olacaktı ya da Fenerbahçe olacaktı. Fenerbahçe oldu. Tek maç oynanacak. Yani eleme usulü. Tek bir maç oynanacak ve bu maçta seri başı olan takımın sahasında olacaktı. Yani bu maç Kadıköy'de oynanacak. Fenerbahçe Galatasaray maçı bir ile üç Nisan arasında ya, ya birinde ya ikisinde ya da üç Nisan'da Kadıköy'de oynanacak. Ee, kazanan yarı finale yükselecek. Kazanan Konyaspor İskenderunspor'un galibi ile karşı karşıya gelecek. Tamam, buraya kadar bir şey yok. Aslında Galatasaray Kadıköy'de Fenerbahçe'yi son yıllarda yenen ve bunu alışkanlık haline getiren bir takım. Galatasaray'ın en büyük problemi kendi sahasında Fenerbahçe'yi son yıllarda yenememesi. Beraberlik sayısının fazla olması. Ki Ziraat Türkiye Kupası'na istatistiklere baktığımız zaman iki takım aralarında toplamda yirmi altı kez karşı karşıya gelmiş. Bunun on üçünü Galatasaray kazanmış. üç tanesini sadece Fenerbahçe kazanmış. on maç beraber bitmiş. Bakın arkadaşlar, yirmi altı maç oynanıyor. Yarısını, yani on üç tanesini Galatasaray kazanıyor. üçünü Fener kazanıyor. Yani kupada Galatasaray'ın ne kadar bir kupa takımı olduğu ortada. Şimdi gelelim işin bir diğer yüzüne. Bunun bir de federasyon, operasyon, federasyon algılar boyutu var. Bu boyutlar neler biliyor musunuz? Biliyorsunuz bundan iki hafta önce Ali Sami Yen Spor Kompleksi'nde bir maç oynandı. Galatasaray Fenerbahçe maçı. Maçtan haftalar önce yabancı var, yabancı hakem istiyoruz e, diye algı yapıp ardından da otuz bin tane polisi Ali Sami Yen stadına yıkan bir federasyon. Bir işte e, polis e, memurlarından bahsediyoruz. Şimdi İl güvenlik otuz bin tane personel gönderdi ya. Şimdi şunu merak ediyorum. Kadıköy'de beş bin on bin arası bir polis görevliyken ne oldu da Ali Sami Yen'de otuz bin tane bir polis görevlendirildi? Şimdi eğer bunu yapıyorsanız şunu söylüyorum ben sizlere. O zaman Kadıköy'de oynanacak çeyrek final maçında da otuz bin tane polis istiyoruz. otuz bin tane polis ve bir de yabancı hakem istiyoruz. Aynı zamanda yabancı VAR hakemi istiyoruz ve yabancı orta hakemi istiyoruz. Çünkü madem bir şeylerin eşit olmasını istiyorsunuz, eşit ortamda oynanmasını istiyorsunuz, bunu yapmak zorundasınız. Ama federasyon ne diyor biliyor musunuz? Türkiye Futbol Federasyonu. Diyor ki bak federasyon diyorum, federasyon demiyorum, federasyon diyorum. Türkiye Futbol Federasyonu biz diyor yabancı hakem düşünmüyoruz diyor maça. Ya sen Ali Sami Yen'de sanki üçüncü Dünya Savaşı çıkacakmış gibi otuz bin tane polis sıkıyorsun oraya. Yabancı hakem getiriyorsun. Her şeyi yabancılaştırıyorsun. Ötekileştiriyorsun. Sanki bu ülkede her olayın altından Galatasaray taraftarı çıkıyormuş gibi. Ya tribünden aşağı atlayan Beşiktaş taraftarları. Bu ülkede ırkçılık yapan Fenerbahçe taraftarları. Bu ülkede stada atlamayan, tribünlerden atlamayan, tribünlere taşkını çıkartmayan, tribünlerde ırkçılık yapmayan tek taraftar grubu var. O da Galatasaray. Ama sanki bunların hepsini Galatasaray taraftarları yapıyormuşçasına bir operasyon, bir algı çalışması yürütülüyor. Ve Kadıköy'de oynanacak çeyrek final maçında sadece on bin tane polis görevli olacakmış ve yerli hakem olacakmış. Ya niye burada o zaman bunu yapmadınız? Siz bunu burada niye yapmadınız? Ya hayırdır ya? Ali Sami Yen'de üçüncü Dünya Savaşı çıkacaktı da bizim mi haberimiz yok? Niye o kadar polis yığdınız oraya o zaman? Koridor koridor polisler yığdınız. Ne oluyor ya? Galatasaray bu kadar ötekileşmenin anlamı nedir? Anladık, M Y K elinizde, federasyon elinizde, hepsi elinizde. Bunu anladık. Eyvallah da. Ya bir Allah'ın kulu da Galatasaray'a, hani Galatasaray da bu ülkenin bir takımı desin ya. Bu kadar da operasyon çekilemez. Bu kadar fazla bir operasyon çekilemez. Yetmezmiş gibi Fenerbahçe'nin maçlarına Fenerbahçeli hakem, Fenerbahçeli olduğu tasdiklenmiş Mehmet Türkmen bu sezon Fenerbahçe maçlarına atanmaya devam ediyor. Ya bu, bu ülkede mükemmel bir algı yapan bir Fenerbahçe'den bahsediyoruz. Harika bir algı yapıyor. Bakın imreniyorum ha. İnanılmaz algı yapıyor, algı yapıyorlar. Ama e, bilmedikleri tek bir şey var. Bunların algısını her seferinde patlatıyoruz. Her seferinde çürütüyoruz. Her tezleri çürüyor. Hele ki Acun Ilıcalı'nın. Söyledikleri hiçbir şey tutmuyor. Hiçbir şey. Ama sorsan en büyük e, işte Handikaplar işte onların adınaymış. Ya şunu soracağım. Bu ligde, tamam mı? Galatasaray kart görmüyor. Galatasaray kart görmüyor. Yok şöyle olmuş. Yok böyle olmuş diye algı yapıyorlar. Abi şöyle açtım. Süper Lig'in istatistiklerine baktım. Süper Lig'de bu sezon kırmızı kart görmeyen tek bir takım var. Enteresan. Tek bir takım ya. Bu sezon Süper Lig'de tek bir takım var kırmızı kart görmeyen. Bilin bakalım kim? Evet evet doğru bildiniz. Doğru bildiniz, Fenerbahçe. Fenerbahçe. E bunlar algı yapıyordu. Fenerbahçe kart görüyor. Fenerbahçe'ye kart gösteriyorlar. Fenerbahçe'nin her futbolcusuna, her pozisyonuna kart gösteriyorlar. Galatasaray'ın hiçbir futbolcusuna kart göstermiyorlar. Galatasaray'ın bir maçta beş sarı kart gördüğü maç yok dediler. Ki iki tane maçı var. Başakşehir Eyüpspor maçı. Galatasaray'ın sarı kart gördüğü, beş sarı kart gördüğü, üstüne kırmızı kart gördüğü maçlar çıktı. Sivasspor maçı beş sarı kart, bir kırmızı kart çıktı. Yani Galatasaray'ın e, işte bir maçta beş sarı kart görmeyen diyen Acun sahnesinde tezi çürüdü. Fenerbahçe'nin kırmızı kartı yok arkadaşlar. Yapı. Al sana yapı. Al sana yapı abi. Alın size yapı. Hani bu yapı Fenerbahçe'ye karşıydı? Hani bu yapı Fenerbahçe'ye karşıydı? Fenerbahçe aşağı çekiyordu. Tam tersi, Fenerbahçe yukarı çekiyor. Abi Antalyaspor maçına Dzeko'nun attığı çalma bakar mısınız ya? Bir Türk sinemasının filmi vardı. İsmini hatırlayamadım şimdi. Giyiyor formayı, böyle yürüyerek adam geçiyor Türk sinemasında. Yeşilçam filminde. O mesele yani. Dzeko'nun adam geçmesi o mesele. Ya Antalyaspor'da yani ya bir gelişin ya bir deney, ayağınızı bir sokmaya çalışın mesela. O da yok abi. Yani bu, bu ligde futbol Galatasaray'a karşı oynanmaya devam ediyor. Şimdi biz bunu söylerken de futbol Galatasaray'a karşı oynanıyor. Galatasaray'ın bu e, algıları sahada yıkmak zorunda. Neden söylüyorum? Çünkü Galatasaray'ın önümüzdeki bir aylık fikstürü çok zor. Buradan çıkabilirse eyvallah. Çıkamazsa darmadağın duman olur. Okan Hoca'nın kendine çeki düzen vermesi lazım. Bu takımı bir şekilde toparlaması lazım. Alanya deplasmanından en az üç sıfırlık dört sıfırlık net bir skorla dönmen lazım. üç sıfır olmasın, üç bir olsun, dört bir olsun. Ama net bir skora dönmesi lazım. Aksi takdirde bu takımın toparlayacağını düşünmüyorum. Bu takım en azından artık haftada bir maç yapacak. Dinlenmiş, ön alan baskısını iyi yapmış bir takım umuyorum. Bakın son maçlara e, baktığımızda Okan Hoca'yı da çok eleştirdim. Takımı da çok eleştirdim. Oraya geri dönmeyeceğim. Hala aynı noktadayım eleştiri konusunda. Umudum şu. Haftada bir maç oynayan bu takım daha hırslı, daha fazla koşu mesafesi kat eden ve daha fazla ön alan baskısı yapan, rakibi ısıran, rakibi korkutan ve rakibin üstüne giden bir Galatasaray umuyorum. Eğer böyle olursa toparlar bu takım. Ama Okan Hoca'nın da artık bu gidip de sol bek çıkartıp stoper almasın. Bu hataları, amatörce hataları yapmaması lazım. Jakobs sakat. Jakobs dışında eksikler yok. Jakobs'u da niye aldık onu hala anlamış değilim. Adamın e, Forma giymişliği yok. Şimdi gelelim fikstüre. Fikstürde Galatasaray'ın arkadaşlar dokuz Mart Alanya deplasmanı. on dördünde yani haftaya Cuma Antalya'yla burada maç. Sonra bir milli ara var. Nefret ediyorum milli aradan, kusura bakmayın ama lig tam böyle giderken milli ara bence Galatasaray'a iyi gelmeyecek. Çünkü Galatasaray'da önemli isimler milli takıma gidecek. Devam ediyorum. yirmi dokuz otuz Mart'ta e, ya yirmi dokuz ya otuz daha netleşmedi. Beşiktaş deplasmanı. Milli aradan sonra bir Beşiktaş deplasmanı var. Sonra dönüyor Galatasaray hafta içine. Hafta sonu Beşiktaş deplasmanı. Hafta içi yani bir ya veya iki Nisan veya üç Nisan daha netleşmedi. bir iki üç Nisan arasında Fenerbahçe deplasmanına gidiyor Galatasaray Kadıköy'e. Sonra, sonra arkadaşlar Kadıköy'den geliyor hafta içi kupa maçından sonra hafta sonu Samsun'a gidiyor. Yani işin özeti Galatasaray önümüzdeki bir aylık sürede yani otuz günlük sürede oynayacağı beş maçın dördü deplasmanda. Bunu isteyerek yapsan beceremezsin. Federasyon resmen Galatasaray puan kaybetsin diye her türlü tuşa, tuşa basmış. Abi nasıl oluyor bu ya? Nasıl olabiliyor? Galatasaray nasıl böyle sürekli üstü deplasmanlara gidiyor? Kasımpaşa deplasmana gitti en son Galatasaray. Şimdi Alanya deplasmanı. Antalya içeride, sonra deplasmanda Beşiktaş. Hadi Fenerbahçe kupa maçı diyelim. Deplasman. Sonra bir daha Samsun. Yani ligde iki defa üst üste deplasmana gidiyor Galatasaray. Kasımpaşa Alanya, evinde Antalya, sonra Beşiktaş Samsun deplasmanları. Yani Galatasaray puan kaybetsin diye bu fikstür ayarlanmış belli yani. Hani ilk yarı ya kendi sahanızda oynadınız diyorlar ama abi ikinci yarı fikstürü önemli zaten. Yani resmen ayarlanmış bir fikstür. Kimse kusura bakmasın. Sevgili arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Beni izleyen tüm dostlara teşekkür ederim. Ee, varsa yorumunuz yorumlar kısmına bekliyorum. Ee, lütfen arkadaşlar abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Sponsorumuz golvar nokta com'a teşekkürler. Benim köşe yazılarımı, günün iddaa tahminleri ve maç yorumlarını golvar nokta com'da bulabilirsiniz. Ee, Galatasaray ile ilgili haberleri veya spor haberlerini yine golvar nokta com'da bulabilirsiniz. Hoşça kalın, dostça kalın.
Gol Var sundu.